Çin Halk Cumhuriyeti'nin başkenti Pekin'de Astana Uluslararası Finans Merkezi Mahkemesi'nin ve Uluslararası Tahkim Merkezi'nin yeni ofisi açıldı. Çinli yatırımcılar anlaşmazlıklarını kendi ülkelerinde çözebilecekler. Bu da iş dünyası temsilcilerinin güvenini arttıracaktır. A I F C Mahkemesi ile Uluslararası Tahkim Merkezi'nin Kazakistan dışında Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkiye, Türkmenistan ve Özbekistan gibi diğer Avrasya ülkelerinde benzer ofislerinin bulunduğunu belirtmek gerekir. Bu merkezlerde son altı yılda iki bin altı yüzün üzerinde vaka değerlendirilmiş ve girişimcilerle ilgili uyuşmazlıkların yüzde yüzü olumlu çözülmüştür. Bunlar arasında Çinli yatırımcılarla ilgili çoğu inşaat projeleri
That will help the core arbitration center develop because
Like to show you our premises in Astana
ve satış sözleşmelerini içeren yirmi dava vardır.
this is Kazakhstan.
based on Expo uh, exhibition. So you are.
We have plans for further expansion. The
Şu anda Kazakistan'da iş dünyasının aktif olarak gelişmesi nedeniyle A I F C'ye Çinli yatırımcılardan çok sayıda yatırım geliyor. Duruşmalar Astana Uluslararası Finans Merkezi ve Uluslararası Tahkim Merkezi Mahkemeleri tarafından çoğunlukla çevrim içi olarak gerçekleştiriliyor.